Mangal gibi yürek var maşallah.
Cesur bir kız.
Cesur, olgun, muhteşem. Ama neden böyle bu kız?
Çünkü birçok insanın ömür boyu yaşadığından daha fazla sıkıntı yaşadı.
Hı. Yani çok şey yaşadı, o yüzden ölmeye hazır. Öyle mi? Peki, ya cesareti bir semptomsa? He? Pıhtı halüsinasyona sebep oldu ve duygularını alt üst etti.
Yani aslında kız cesur değil ama beyin kimyası onu böyle hissettiriyor. Öyle mi?
Sorunun nerede olduğu hakkında bize fikir verebilir. Korku merkezi nerede Mehmet Ali Hocam?
Ee, amigdala'da, hipokampüsün önündeki büyük ve yoğun bağlantılı çekirdek. Ama oraya anjiyoyla ulaşamayız. Yani pıhtı varsa ancak otopside görürüz.
O zaman biz de öyle yaparız. Yaşayan birine otopsi yapmak hala yasa dışı mı?
Ne içtin sen?
Görev başında çaydan başka bir şey içmem. Hocam, lütfen ısrar etme. Hipotermik kardiyak arrest indüksiyonu yapmak istiyorum. Hasta bypass'tayken iki litre kanını alacağız. Beyin perfüzyonuna bakacağım.
Hastayı öldüreceksin yani.
Kısa bir süreliğine. Evet, sonra geri getireceğim.
Ha, tamam o zaman canım, konuşmaya bile değmez. Delirdin.
Biz bir şey yapmazsak bir güne bilemedim bir haftaya kız ölecek. O zaman geri getiremem.
Tanı amaçlı cerrahi prosedürler için bakanlıktan onay almamız lazım.
Evet, invazif olursa. Yaptığım şey invazif değil. Beynini kesmeyeceğim. Sadece pıhtı arıyorum.
Hastayı geçici olarak öldürüyorsun ve invazif değil mi diyorsun?
Ne olur bir kere de kılı kırk yarmasan. İşe yararsa kız yaşayacak diyorum.
Ateş. Şimdi gidiyorsun kızın annesinin yanına. Bunun ne kadar tehlikeli bir girişim olduğunu tek tek anlatıyorsun. Tamam mı?
O işi ustasına bırakacağım. Orhan Baba'ya.
Ee, aslında bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz. Elif'i kısa bir süreliğine kapatıp sonra yeniden başlatacağız.
Dokuz yaşındaki bir çocuğa nasıl yapacaksınız bunu?
Şöyle anlatayım. Buz ve özel bir battaniye yardımıyla önce vücut ısısını yirmi bir dereceye düşüreceğiz.
Kış uykusu gibi.
Ee, pek öyle diyemeyiz çünkü kış uykusunda kalp atış ritmi oldukça yavaşlar ama atmaya devam eder. Kardiyak arrest dediğimiz durumdaysa kalp atışı olmaz.
Ö- ölecek mi yani?
Yani kontrollü ve geçici olarak evet. Vücut ısısını da bu yüzden düşürüyoruz. Kanını boşaltırken oluşabilecek riskleri minimize etmek için. Akabinde Elif'in iki üç litre kanını alacağız.
Kanının yarısını.
Evet. Sonra geri yükleyeceğiz. Biz bu işleme perfüzyon diyoruz. Yani Elif'in beynini yeniden perfüze edeceğiz. Perfüzyon göstermeyen bir nokta bulursak pıhtıyı bulduk demektir. Ve oradaysa, ameliyat edebileceğimiz bir noktadaysa pıhtıyı oradan alacağız. Ve sonrasında da Elif hastaneden yürüyerek taburcu olacak.
Peki Orhan Bey, nereye imzalayacaktım?
Evet. Bu akşamki kostümlü provamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elif rolünde rahmetli bir beyefendi bize yardımcı olacak. Kendisine bilime yaptığı katkılardan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi Elif soğutulup bypass'tan çıkınca altmış saniyemiz olacak. Bu altmış saniye içerisinde vücudundan iki litre kanı alacağız ve geri vereceğiz. Bu süre zarfında beynindeki pıhtıyı görmeye çalışacağız. Şimdi bunu yaparken önemli olan şey nedir? Kendisini hiç kımıldatmamamız gerekiyor. Eğer kımıldatırsak hastamızı kırmızı ışıklar yanacak ve işe yarar bir test sonucu alamayacağız. İşe yarar bir test sonucu alamayınca ne olacak? Bu prodüksiyon çökecek. Hepiniz sonsuza kadar ünlü olma şansını kaybedeceksiniz. Tekrar o sıkıcı hayatlarınıza, aletlerinizin, masalarınızın başına döneceksiniz. Şimdi bu gece bize yardımcı olan beyin cerrahlarımız monitörlerin başında. Keza kalp cerrahlarımız burada, bir şey olur da kalbi açmamız gerekirse diye. Anestezi uzmanlarımız kardiyak pompanın başında, soğutma cihazının başında ve diğer tüm yetenekler, genç yetenekler burada benim arkamda görüyorsunuz hepsini. Şimdi başlayalım dilerseniz altmış saniyeden geri saymaya. Buyurun. Son iki, üç, dört. Kanın boşalma sesi daha fazla. Öldü. Tekrar baştan başlayalım.
Ee,
Özür dilerim hocam. Elim kaydı.
dikkatli olacağız. Daha dikkatli. Tekrar.
Hastanın mide bağırsak lavajını yapmak zorunda olmasak.
Olmadı baştan. Tekrar. Bir daha. Daha dikkatli. Tekrar. Tekrar. Tekrar.
Masaya sabitleyelim.
Harika. Korkunç. Aynı zamanda eski teknoloji. Ama bayıldım. Çok iyi fikir. Masaya sabitleyelim.
Doktor Ateş Hekimoğlu.
Hastanız sizi çağırıyor galiba hocam.
Sizinle yalnız görüşmek istiyormuş.
Evet.
Senden bir isteğim var.
Neymiş bakalım?
Eğer ben ölürsem bunu anneme verir misin?
Ölmezsen.
E, sende kalsın o zaman.
İyi fikir.
Buyurun hocam.
Evet. Bu seni uyutacak.
Ne kadar çok insan var burada.
Çok büyük prodüksiyon. Olacak o kadar. Başrolde sen varsın. Sen bir prensessin. Biz hepimiz de seni güzelleştirmeye çalışıyoruz, tamam?
Korkutuyorsun ama beni.
Ee, yapar öyle şeyler.
Derin bir nefes.
Başla.
Vücut ısısı otuz yedi derece.
Soğutma başlasın, başla sen.
otuz bir dokuz. otuz bir sekiz.
Titremeye başladı.
iki yüz miligram veküronyum.
yirmi dört derece.
Atriyal fibrilasyon.
Evet. Ve öldü. Zaten bütün mesele bu. Hadi. Hadi başlayın.
bir litre boşaldım. iki litre.
Tamam, kanı geri verin, reperfüzyon. Evet, bir şey gören var mı?
Karotis internanın kavernöz segmenti iyi görünüyor. on saniye.
Vertebrobaziler sistem doğal.
Orta meningeal arter temiz.
beş saniye.
Hiçbir şey yok.
Sınıra dayandık. Kızı hemen ısıtmamız lazım. Yoksa kalıcı hasar olacak.
Devam edin bakmaya.
Hocam zamanımız yok.
Bakın. Yok mu bir şey gören?
Hocam.
Orada.
Hani ben bir şey görmüyorum.
Oradaydı, gördüm.
Emin misin?
Hipokampüsün dört milimetre yanında gördüm.
Hekimoğlu zaman doldu. Bitkisel hayata girecek.
Hocam, gördüm diyorum.
Tamam. Dolapdere gördüyse benim için tamamdır.
Hipokampüsün dört milimetre yanında.
Oradayım, bir şey yok.
Daha orada değilsiniz hocam. Biraz daha devam edin.
Gördüğüne emin misin? Burada.
Alabilir misiniz?
Sanırım.
Merhaba anne.
Merhaba kuzum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.